Kamuflaj. Bukalemun. Yağmur ormanlarını, otları, ağaçları ve çalılıkları kendilerine yuva edinen yemyeşil yürüyüşlü, son derece kendine özgü bukalemunlar kamuflajı bir sanat haline getiriyor. Günümüzde küçük pigme bukalemunundan tarih öncesi döneme ait boynuzlu bukalemuna kadar yüzden fazla bukalemun türü bulunmaktadır ve bunların çoğu Afrika ve Madagaskar'da bulunur. Vücut rengini çevreyle eşleştirerek kamuflajın temel prensibinin örneği olan bu küçük sürüngenler kendilerini neredeyse görünmez hale getirirler. Dilleri tıpkı bağlı bir mermi gibidir. Vücut uzunluklarının bir buçuk katı kadar dışarı fırlayabilen bu yapışkan uçlu kurşunların hedeflerine sadece birkaç salisede ulaştığı tahmin edilmektedir. Bukalemun derisindeki benekli, noktalı ve yamalı işaretler dış görünüşlerini değiştirmeye ve vücut formlarının simetrisini çarpıtmaya yarar. Yavaş ve nazikçe hareket ettiklerinden yapraklara verdikleri rahatsızlık minimum düzeydedir. Kuyrukları kavramalarına yardımcı olurken büyüleyici gözleri dünyayı üç yüz altmış derece görmelerini sağlar. Üst ve alt göz kapakları birleştiğinde göz bebeklerinin dışarı bakması için olabildiğince küçülür. Her bir gözü ayrı ayrı döndürebilen ve odaklayabilen bukalemun aynı anda iki nesneyi gözlemleyebilir. Bu sadece bukalemunun kendi avının yerini tam isabetle bulmasına yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda kendi genel kamuflajına da yardımcı olur. Böcek yiyen bu sürüngenlerin dilleri, ısı bakımından diğer kertenkelelerden çok daha az hassas olan elastik bir geri tepme mekanizmasına sahiptir. Bu da ektotermik bukalemunun soğuk ve halsizken bile avını yakalayabileceği anlamına gelir.
Renk değiştirme yetenekleriyle ünlü olan bukalemunlar çoktan bulundukları ortama göre güzel bir şekilde kamufle olmuşlardır. Ama aslında bu renk değişimini daha çok sosyal bir sinyal için kullanırlar. Bu sinyal ruh hali ve statünün görsel bir işareti ve aynı zamanda bölgeselliğin bir göstergesidir. Aşırı koyu benekler ve aşırı parlak renkler genellikle öfkelendiğinde veya korktuğunda ortaya çıkar. Renk değişimleri inanılmaz derilerinin farklı katmanlarındaki özel pigment hücrelerinin genişleyip daralmasıyla hızlı bir şekilde gerçekleşmektedir.